Günaydın, bugün 12 Eylül Salı, TEB Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Amerika enflasyon rakamları öncesi yurt dışı borsalar yeni haftaya olumlu başlangıç yaptı. Teknoloji hisselerine gelen alışlar, dolar endeksinde yılın en yüksek seviyelerinden gözlenen geri çekilme endeksleri olumlu etkiledi. Amerika tarafında dün S&P 500 endeksi %0.67, Nasdaq endeksi %1.14 yükseldi. Morgan Stanley'nin fiyat hedefini yükseltmesi sonrası Tesla hissesi %10.09 değer artışı yaşandı. Avrupa borsalarında dün %0.5'e yakın yükselişler gördük. Bu sabah küresel piyasalarda karışık seyir takip ediyoruz. Asya tarafında Japonya ve Tayvan borsaları yukarıda, diğer piyasalarda hafif satışlar etkili. Amerika endeksleri vadeli tarafta yatay, Avrupa borsalarının güne hafif yukarıda başlaması bekleniyor. Amerika'da bugün haftalık Redbook perakende satışlar verisi bulunuyor. Yarın Ağustos ayı enflasyon, TÜFE rakamları gelecek. Yıllık bazda manşet TÜFE'nin yükselmesi, çekirdek TÜFE'nin gerilemesi bekleniyor. Perşembe günü Avrupa Merkez Bankası faiz kararı önemli olacak, gösterge faizlerde değişiklik beklenmiyor. İçeride bugün Temmuz ayı perakende satış hacmi verisi takip edilecek. Borsa İstanbul'da ise hafta başında satıcılı kapanış oldu. Güne olumlu tarafta başlayan, seans içinde yeni rekor 8403 seviyesine kadar yükselen bist 100 endeksi, bu seviyeden gelen satışlarla günü eksi %2.15 değer kaybıyla tamamladı. Borsa İstanbul'un bugün güne dünkü seviyelere yakın başlamasını öngörüyoruz. Seans içi göstergeler dikkate alındığında, endekste gün içinde yukarı yönlü denemelerin olması beklenebilir. Endekste yaklaşık 4 aydır etkili olan yükselen trend içinde kısa vadeli teknik hedef olarak 8600 seviyesini izliyoruz. Düzeltme hareketi bittikten sonra endeksin ilk etapta bu bölgeyi test edileceğini düşünüyoruz. Günlük bazda direnç olarak 8250 ve 8400 seviyeleri önemli olacak, destek olarak 8120 ve 8000 seviyeleri ön plana çıkmakta. Hisse tarafında ise teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Anadolu Efes, Aksa Enerji, Aksigorta, Aselsan, Çimsa, Coca-Cola, İskenderun Demir Çelik, İş Finansal Kiralama, Şişecam, Turkcell hisselerine bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.